iki bin yirmi bir yılına hoş geldiniz. Öncelikle üç haftadır kesinlikle ve kesinlikle ne bilgisayar açtım ne oyun oynadım. Ee, çok güzel günler geçirdik Covid on dokuz ile beraber. Bakalım nerede kalmıştık? Nerede kalmıştık? Hmm. En son Henry, Henry bizi Çinlilerle uyuşturucu ticaretine sokmuştu. Evet evet. Ananı, hayır, burası değil, burası değil. Burası değil, şuraya şuraya şuraya. Hı. Yanımıza gelmiş lan. Oğlum bir kere de bizi savaşın ortasına attı ya. Bir kere de kendimizi nasıl bir çatışmanın ortasına bulduk ya. Böyle bir şey olabilemez ya. Polis de geldi. Ses var ama adam nerede? Ses var, adam gözükmüyor. Hadi adamım. Kim var başka? Kim var başka? Hop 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 hop.
Göremiyorum. Of of of. Göremiyorum ki. Vur şunu be Tommy. Evet. Çok kolay olmadı. Ama yani zaten zor olması gerekiyor.
Get your ass over here, Vito.
Mito mito deyip durma bana. Salak. Bir kişiyi vuramadın. Unutmuşuz.
Vito, they fucked me up pretty good. I think I need a doctor.
Okay. Let's get you over to El Greco.
Oğlum seni mahvetmişler. Araba. Arabamız yok. Araba bulmamız lazım. İyi, polis molis aramıyor Allah'tan. Etrafta da polis yok. Gel yavrucuğum. Gel. Abi ne olmuştu? Henry bizi Çinlilerle uyuşturucu ticaretine başlatmıştı.
Ah, my chest. Every time I breathe. I think they broke my damn ribs.
Kaburgalarım kırılıyordu.
Take it easy. El Greco's gonna fix you up.
Yeah. <coughs> Sure. <coughs> Oh, fuck. Every time I cough, it feels like I'm being stabbed in the chest.
Just sit back. The more you whine about it, the worse it's gonna be.
So listen, Vito. Uh, thanks.
iki Kasım'dan bir Ocak'a geldik arkadaşlar.
Coming after me. That almost got me a self-kill.
iki Kasım'da eve kapatmıştık kendimizi.
Hey, we're in this together, right? Just like always.
Bugün bir Ocak.
Just sit the fuck back before I get blood all over my pants and I really do stab you in the chest.
Psikolojimdeki değişiklikleri görebilirsiniz.
<coughs>
Sıfatımdaki değişiklikleri de görebilirsiniz.
You picked a hell of a time to turn into a fucking comedian.
Denek olduk ya. Kobay faresi olduk ya.
Şerefsizin kobay faresi gibiyiz ya. Of, araba çok güzeldi. Ama anılarım depreşiyor şu anda. Bak şuradan bir ablayı bırakıp şuradan soldan bir yer soymuştuk. Bak şurada bir yer soymuştuk. Aynen şuradan girmiştik. Allah. Hala araba kullanamıyoruz ama. Hala. Ya oğlum bir dur lan. <laughs> Bir dur lan. Zaten elemanın kaburgaları kırık. Henry diyorduk. Henry Çinlilerle uyuşturucu ticareti yapmak için gitti bir yerden para aldı, borç. Ondan sonra polis olduğunu öğrendiler Çinliler Henry'nin. Henry'yi öldürdüler. Sonra biz gittik Çinlileri öldürdük. Sonra mafya bizi öldürmeye çalıştı falan filan. Neler oldu neler. Önceki bölümlerde işte. İzlemeyin oğlum, siktir edin hayatınız. Dışarıda kocaman bir dünya var. YouTube'dan bunları mı izleyeceksiniz? Oynayın, izlemeyin. İzleyeceğiniz oynayın yani. Ee, giremiyorum. Ee, giremiyorum abi. İlginç. Giremedik eve.
In pursuit of a hit-and-run driver.
Polis geldi.
ten four.
Yani ya başarmış olduğumuz görev için polis geldi abi. Buyurun memur bey. Buradayım.
This one's gonna cost you, sir.
Öde. Tamam.
Thank you, officer.
All right, I don't want to see your face again.
Yanımızdaki adamın ağzını burnunu kırmışlar. O elli dolar ceza kesiyor bize. Abi geldim işte. El Greco'ya götür diyor. Götürdüm hadi. Ha, kapıyı kırıp girmek lazımmış.
I can make it.
Allah kahretsin ya. Unutuyorum bazen bunun ne kadar salak bir oyun olduğunu.
What do you want me to do with the money?
Take it to Bruno.
All right. At least that'll be out of the way.
Allah.
Good evening, gentlemen. Oh, what happened to you?
Hey, Doc. I got my ass kicked. <coughs> I'm coughing up blood.
What is happening today? One of your guys is already here.
Ah. Ah.
Who?
His name is Antonio Balsamo.
Tony Balls? What happened to him?
Aa, hatırladınız mı Tony Balls'u?
Somebody messed him up pretty good.
Uh, uh, oh.
I don't think he's ever going to walk again.
Domuz kesiyorlardı hani. Mezbahadan kurtarmıştık onu.
This surprises you?
Balls ve Beans.
All the blood, all the death.
Ah. Oh, oh, oh.
This is the lifestyle you choose.
Ah, eh.
One day your luck is bound to run out. The next time, it could be you.
Ah.
Enough with the sermon, Doc. You have time to treat Joe?
Yes, but you'll have to wait a minute while I fix Antonio up.
That's okay, Doc.
All right, come in.
Hadi bakalım, bekliyoruz.
Make sure you settle things with Bruno, okay? And Vito, thanks.
Sure thing. Feel better.
Ee, para da vermedi bize. Nasıl olacak? Bruno'ya geri ödeme yap. He, vermiş. yirmi yedi bin beş yüz. yirmi yedi bin de bize vardı. elli dört bin. elli beş bin topla diyor. Biraz daha toplamamız lazım. Bak, en kolay para toplama yeri şurasıydı abi. Bruski hurdalığında arabaları dört yüz dolar, dört yüz dolar şey yapıyorduk. Ezdiriyorduk. En temiz o. Değil mi? Başka ne vardı? Başka nereden para kazanabiliyorduk? Başka... Ben bu yolu tercih edeceğim ya. En risksiz, en böyle geze geze, eğlene eğlene yapılan yöntem o. Ha bir de şey vardı. Limanda arabayı satabiliyorduk. Biraz daha kısayım şunu ya. Limana götürüp Dave'in orada arabayı satabiliyorduk ama Dave'i öldürdüğümüz için hatırlıyorsunuz çok zor bir görev olmuştu o da. Ama öldürdük yani sonuç olarak. dört kere mi beş kere mi ne uğraşmıştık. Hard'da oynadığımız için tabii hard zor. En zor olsa daha zor olsa orada oynamak isterdim. İnanılmaz keyif veriyor. Ee, ilerledikçe şu an oyunun yüzde altmış altılık bölümünü geride bıraktık. Hatta yüzde yetmiş olabilir belki bu görevden sonra. Ee, hani yıllar geçti. Araçlar hızlandı. Cezaevine girmeden önce yerlerde kar vardı. Şu anda bayağı bildiğiniz yazın ortası. Yani yazda değil de sonbahardayız galiba. Yok, ilkbaharda olabilir. Ama dört mevsimden birini yaşıyorduk. Yaşamadığımız kesin. Şu an kışta değiliz. Ona eminim. Çünkü oyun kışın başlamıştı. bin dokuz yüz elli, bin dokuz yüz elli birde başlamıştı galiba. Şu anda altmışlardayız. Yok lan. bin dokuz yüz kırk dörtte başlamıştı. Şu anda altmışlardayız. altmışlarda olmasak bile ellilerde olabiliriz. Ama en, en kötü ihtimalle elli ikideyiz yani. Ona eminim. elli ikiyi gördüm ben çünkü bir yerde bir zaman.
Aslında bunu böyle yapmayacaktım. Ben bunu şey yapacaktım. Başlayıp bitirecektim ama olmadı. Kısmet demiş. Zaten bugüne kadar başlayıp bitirebildiğimiz pek fazla bir şey olmadı. Yani başlayıp bitireceğimizden emin olduğumuz tek şey nedir? Sigara. Yani yakıyorsun, bitiyor. E Bruski. Ha, şurada. Unutmuşuz abi. Tamamen unutmuşuz. dört yüz dolar verecek bize. Evet. Şunu şurada satıyorum. Evet. Girdik. Sattık. Sattık. dört yüz dolar daha geldi mi? elli beş bin yüz elli dokuz oldu. Ama ben şunu da satacağım abi. Kesin olsun. Yolda giderken polise falan ceza ödersek neden olmasın. Evet. <clears throat> Bu araba sürekli burada zaten. Oyunun başından beri bu araba burada. Ya bir ara ben Playboy dergileri falan arıyordum, hatırlıyor musun? Görevleri geçerken falan. Onları da yapacağım. Vallahi onları da yapayım ya. Yapmayayım mı? Yapayım ya, ne olacak? Onu da ezdik. dört yüz elli dolar da. Tamam, çok güzel. Şimdi Bruno'ya ödeme yapmaya gidiyoruz.
Hey, look who's here.
Var mı burada bir şeyler? Bize hani bakayım. Yavrum ne yapıyorsun?
You looking for work? Sorry, I ain't got nothing for you right now.
Mike, zaten bugüne kadar hiç iş olmadı ki sen de bu olursun. Evet, burada araba da yok. Bruno'ya gidiyoruz. Dayı. Vay be. Öbür, öbür ucuna gideceğiz dünya. Çok kolay bir yolculuk olmayacak valla. Buradan hemen kullanması keyifli bir araba çalmamız lazım. Ya telif yememek için zaten oyunu müziksiz oynuyoruz. O beni deli ediyor. Kamyonla gidemem abi. Kamyonla çok uzun sürüyor. Şuradan atlayıp şuradan atlayabilirim. Ve şu fıstığı çalabilirim buradan. Şunu çalabilirim mesela. Nasıl çalabilirim? Şöyle çalabilirim.
Evet. Güzel araba. Vallahi yanıyor. Ee, bugün neyden bahsedelim? Bugün mutlak mutluluktan bahsedelim. Mutlak mutluluk. Yani mutlak mutluluk. Mutluluk, mutluluk. Mutluluk, mutlak, mutlak, mutlak mutluluk. Neyse, mutlak mutluluk ne demek istiyoruz abi? Yani iki iki daha dört eder değil mi? Bu bir mutlak bir doğrudur. Kesinleşmiş, deneyselleştirilmiş, sonsuza kadar sürecek bir doğrudur bu. Ee, ama mutlak bir mutluluk yoktur abi. Neden? Neden yoktur? İlk önce lanet olası savaş bitsin, annemi göreyim diye şehre döndü. Ne oldu? Babasının borcu yüzünden kötü işlere bulaştı, pis işlere bulaştı. Cezaevine girdi. Cezaevindeki annesi öldü. Ne oldu? Çok zengin olayım, kendi evimi alayım, bir gün şu mahallede oturacağım diye hayaller kurdu cezaevinden çıktığında. Daha doğrusu askerden geldiğinde kurmuştu hayalleri. Ne oldu? Evi aldı. Evi aldı. Ama beni buraya sıkıştırdınız mı oğlum? Evi aldı ama kardeşinin e, kocası, kardeşinin lanet olası pislik kocası tarafından aldatıldı kardeşi. Bu da gitti kardeşinin kocasını dövmeye. Kardeşin kocası bunu sindiremedi. Gitti arkadaşlarına falan şikayet etti. Ne oldu? Patates ettiler. Bizim evimizi yaktılar. Yine zengin olamadı. Bir de üstüne kardeşi seni görmek istemiyorum dedi buna. Bir de kardeşini kaybetti. Bir de üstüne işini, parasını kaybetti. Yeniden büyüyeceğiz, geri toparlanacağız derken gitti borç harç, üç ortak uyuşturucu işine girdiler Henry ile beraber. Ne oldu? Henry öldü. Henry'nin polis olduğu ortaya çıktı. Bütün parayı çaldırdılar. Çinliler bütün parayı çaldı. Borçlarını geri ödemeleri gerekiyor tefecilere. O parayı kazanmaya çalışırken çocukluk arkadaşını ağzını burnunu şişirdiler. Gökdelenden kurtardık az önce. Şimdi de bütün parayı gidip Kamil'in birine vereceğiz. Yani demek istediğim bu. Tam olarak demek istediğim şey bu abi. Mutlak mutluluk yoktur. O yüzden elinizdekilerle mutlu olmanın bir yolunu bulmalısınız. Ya da mutlu olmamalısınız yani. Ya mutlu olmayı istemeyeceksiniz ya da her şartta, her koşulda başınıza ne gelirse gelsin onun olumlu bir onun olumlu bir tarafını bulup ona sıkıca sarılıp bağlanıp mutlu olmalısınız. Neden böyle bir şey yapıyorsun? Neden? Polis beni ezdi.
You know, I'm gonna have to give you a fine for this.
Evet ödeyeceğim. Beni niye ezdiniz? Beni ezdiler az önce ya.
Thank you, officer.
Do yourself a favor, pal, and straighten up.
Beni ezdi. Okey, gidebilir miyim? Vito'yum lan ben. Şerefsizler. Dedim size bak, o yüzden bir tane araba fazladan sattık ya, bu yüzden sattım işte. Biliyorum çünkü başıma bir şey gelecek. Biliyorum. Şurası. Nasıl, nasıl bir kuş lan o? Böyle oh, kuşa bak. Bayağı bildiğin leylek. Neyse. Şuradan şöyle gidiyorduk. Değil mi? Bu kapı.
Hey, I need to see Bruno.
Got the money?
Yeah.
Come on in then. You're lucky. We were just about to leave.
Evet.
Good evening. You have the money for me? Or do you wish to extend the deadline?
Here it is.
<laughs> I have to admit, this is somewhat of a surprise. I heard you boys had some complications.
Nelerle uğraştık, nelerle bir bilsen.
Yeah, we did.
I heard that Henry is dead. I'm very sorry to hear that. Isaac, count it. So your little business venture was a success?
You got your money, right?
Right, right. It's just that the whole city has been turned upside down.
Yani gerisi seni ilgilendirmez.
The Chinese think the Italians attacked them, so they're going after Vinci. That's not good. Not good. Would that have anything to do with the reason you borrowed this money?
Sorry, Bruno. That's none of your business.
Ah, thank you, Isaac. It looks like the debt is settled. I don't even know your name.
Vito.
Vito who?
Daha daha çılgın yerlere geldi
Vito Scaletta.
Ah, Scaletta.
oyun ya.
I knew a Scaletta once. But I must say, you're much better at paying back your debts than he was.
Scaletta bizim dede.
His poor wife had to do it for him.
So it was you who lent my father the money.
Aa.
<laughs> Your father. Ah, like father, like son. I see you don't approve. But I didn't make him borrow the money, now did I? Just like I didn't make you.
Aynen. Adam size yardım ediyor.
If you ever need a loan, you know where to find me.
Adamın suçu yok.
<sighs> Sure.
Ee. Ee. Hayırlı işler. Vay be. Bayağı uzunmuş. Ee, izlememeye devam edin. Bir dahaki bölümü de izlemeyin. Öncekileri de izlemeyin. İzlemeyin.